Merhaba arkadaşlar. Kırklareli Üniversitesi'nin tr-yös ile öğrenci alımı ve yerleştirme işlemleri açıklandı. Yani iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı için ne yapacağız onu anlatmaya çalışalım. Aşağı indiğimiz zaman burası duyuru sayfası. Bakın biraz sonra takvimi söyleyeceğim. yedi Temmuz iki bin yirmi üçe kadar başvurular alınıyor. Ee, şu güzel tarafı var. Sadece tr-yös puanıyla öğrenci kabul ediyor. Daha önceki yıllarda sadece lise diploma notuyla öğrenci alırken bu yıl tr-yös puanını da dahil etti ve yine orta öğretim mezuniyet, yani lise mezuniyet not ortalaması ile de yine başvuru yapılıyor. Başvurular elektronik ortamda, yani online olarak şu adresten yapılacağını söylemiş. Tabii ki henüz kontenjanlar ve bakın ücretler, yani harç ücretleri, yani öğrenim ücretleri açıklanmamış. Belki yakında açıklanır. Aslında belki YÖK'e gönderildi. Herhalde onay bekleniyor. O şekilde bir duyuru yapmış. Ee, yakında bunu da eğer açıklarsa konuşuruz. Takvime baktığımız zaman başvurular başladı. yedi Temmuz iki bin yirmi üçe kadar sürecek. Ee, bu başvuru daha sonra tercih yapılıyor ve on dört Temmuz'da da sonuçlar belli oluyor. Yani nereye kazanıp kazanmadığınız belli olacak. Daha sonraki Ağustos ayının ilk haftası gibi de o bir, bir hafta içerisinde kesin kayıtlar, istenen belgeler neyse onları hazırlayıp kesin kayıt yapıyorsunuz. Peki boş yer kalırsa bakın şu tarihler arasında ek yerleştirme. Yine boş yer kalırsa Ekim ayı başlarında başvuru alıyor. Yine boş yer kalırsa Kasım ayının ikinci haftası itibariyle yine başvuru alıyor. Bu büyük bir avantaj. Tabii burada e, tabii ki eğer bu bölümü, bu üniversiteyi istiyorsanız e, açıkçası avantajlar oldukça fazla. Şöyle bakalım puan istiyor. Ne puan istiyor tr-yös ile ilgili bakalım. Evet, yine bu esaslarında hatta şöyle bakalım. Bakın adı neymiş bunun? iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı uluslararası öğrenci başvuru ve kayıt esaslarında belirtilen şu on ikinci maddeye bakıyoruz. T R Y Ö S'e girip de en az yüz puan alan adaylar öncelikli olarak yerleştirecek. Bu çok büyük bir avantaj. Eğer bu üniversite düşünüyorsanız muazzam bir avantaj. Ee, peki diyor ki eğer girmeyen veya girip de yüz puanın altında olan adaylar ne yapacak? Bunlar tr-yös puanı ile yerleştiren adaylardan eğer boş yer kalırsa bu kontenjanlara orta öğretim, yani lise mezuniyet notuna göre yerleştirecek. Tabii ki bu üniversitemizde hukuk fakültesinin hukuk programına, yani bizim kendi aramızdaki adıyla hukuk bölümüne başvuruda orta öğretim, yani bakın e, tr-yös puanı ne olursa olsun dört yüz puan da olsa diyor bir anlamda beraber diyor.
Orta öğretim yani lise mezuniyet notunun da en az doksan olması isteniyor. Bu önemli. Hukuk bölümünü isteyen arkadaşlar için. Tabii e, sizin lisede tabii notunuz diyelim ki başka ülkelerde veya başka belki ba- bazı şey, liselerde bir ile dört arasındaysa onu yüze çevirmek gerekiyor. Böyle bakmak lazım. Bakın devam edersek eğer, eğer T R Y ile başvuranların tabii bunu biliyorsunuz. Eşitliği durumunda orta öğretim mezuniyet notu bakın yüksek olan. Hani genelde biz önce hani yaşa bakıyorduk ya, burada biraz daha farklı seçenekler koymuş. Eğer T R Y S puanları aynıysa ve siz aynı puanı tercih ettiyseniz orta öğretim puanına bakıyor öncelikle. Sonra yine eşitlik devam ediyorsa mezuniyet tarihine bakıyor. Ee, sonra da yaşı küçük olana <laughs> öncelik veriyor. Bu da aklımızda olsun. Peki şurada yine bir bir açıklama var, onu görelim. Evet, bakın hukuk programı hariç diğer hiçbir yerleştirmede taban puan aranmıyor. Yani tabii taban puan derken aslında en az yüz puan aranıyor. Lise mezuniyeti için bir taban puan aranmıyor diyebiliriz. Ama hukuk programında e, lise mezuniyet notunuz doksan olması gerekiyor. Bakın burada bir açıklama yapmış. Ülke kontenjanı koymuş. Tıp programı için e, ülke kontenjanı yüzde on. Değil mi? Aynı ülkeden en fazla yüzde on kişi girecek. E, diğer programlarda ise yani aynı program dediğimiz, yani diyelim ki bilgisayar mühendisliğine e, beş kontenjan varsa değil mi? beşi de e, Azerbaycanlı olamayacak veya beşi de Bulgar olamayacak anlamında. Diğer programlarda ise kontenjanlar, yani ülke kontenjanı yüzde otuzu geçemeyecektir diye bilgi vermiş. Şu bilgi önemli. Bu bilgi yukarıda yok, burada anlatmış. Madde on üçün B fıkrasında her başvuru döneminde, yani ilk başvuru, ek başvurular, ikinci başvuru, üçüncü başvuru neyse kontenjanların yüzde ellisi Balkan ülkelerine bakın ayrılmış. Arnavutluk, Bosna Hersek, Bulgaristan, Hırvatistan, Karadağ, Kosova, Makedonya, Slovenya, Romanya, Sırbistan ve Yunanistan uyruklu adaylara ayrılmış. Evet, yani on kontenjan varsa işte beşi Balkan ülkelerinden başvuru olursa onlara ayrılıyor. Diğer beşine siz T R YÖS puanı ile ne yapıyorsunuz? Yerleştirme sağlayabiliyorsunuz. Tabii ki yine boş yer kalırsa e, yine ek yerleştirme yapılacağı söyleniyor. Yani bu şartlar altında bile yine boş yer kalırsa diye. Yani o her zaman, her zaman var. Yani ilk yerleştirme, ek yerleştirme, ikinci yerleştirme, üçüncü yerleştirme şeklinde oldukça geniş bir avantaj size sağlamış. Evet, bu üniversiteyi düşünen arkadaşlar için şöyle takvim açalım tekrar. yedi Temmuz son gün, başvuruyu kaçırmayın. Başvurular da online şu adresten yapılacak. Linki yine açıklama kısmına koyacağım. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.